Bana bir şey olmaz.
Bu haftanın konusu olan trafik kazalarını günün her saati trafikte olan taksici arkadaşımıza da sorduk. O da bizi taksisine davet etti ve İstanbul yollarında kısa bir tur attık.
Bir taksici olarak şu anda birçok trafik kazasını gözlemliyoruz. Trafik kazalarını önlemek için her şeyden önce yani toplum olarak trafik kültürümüzü geliştirmek lazım. Eğer ki bunu yapmak istiyorsak birbirimize karşı her şeyden önce saygılı olmamız lazım. Yani köyünde şu anda gelip inanın trafikte yani krediyle araba alamayan işte alan insanlar geliyor trafiğe çıkıyor ve eğitimsiz, bilgisiz, kültürsüz. Yüzdeli konuşayım ben size şu anda. Yani şunun 5 seneye kadar olan bir durum %45'i, yüzde belki de 40'ı diyeyim şu anda eğitimsiz, bilgisiz.
Taksici arkadaşımız eğitimsizlikten şikayetçi. Trafik kültürünün verilmesinden yana. Sonuçta her gün taksiciler trafikte. Onların bu uyarılarına kulak vermek gerekiyor.
Şu anda dörtlüleri yakmış bekliyor. Bunu her an acemi biri olsa vurabilir. Her an. Yani şuradan iki araç geçme hakkı var. Maalesef geçemiyor burada. Bakın bilinçsiz park bir şekilde. Görüyorsunuz. Şu anda bakın geri vitese takmış geliyor araç. Bakın bakın bakın. Bakın. Şu anda vurabilirim her an. Ama vurmuyoruz. Tabii tecrübe olduğu için. Bunu işte krediyle araba alıp da trafiğe çıkan insanlar bunları fark edemiyorlar. Bakın aniden çıkıyor. Çıkışa bakın. Yani bu kazalar maalesef bu şekilde her an saniyelik bir olay yani. Şimdi bakın mesela biz gidiyoruz şu anda yaya abimiz görüyorsunuz. Yoldan yürüyor. Kaldırım maalesef kaldırım hakkı yok. Ben 9 senedir bu mesleğin içindeyim. Eğer ki dikkat etmeyelim bakın şu anda mesela görüyorsunuz. Yani adam sinyal vermeden dönüş yapabiliyor rahatlıkla. Şu anda örnek veriyorum ben size, gösteriyorum. Yani inanın günde dikkat etmeyelim 50-60 kez yani arabayı vurabiliriz. Maalesef dediğim gibi hiçbir eğitim yok. Bu kurslar olsun bilmem neler olsun sadece 10 metre arabayı sürdürüyorlar, tamam ehliyet sizin diyorlar. Başka bir şey demiyorlar. Yani ehliyeti rahatlıkla alabiliyorlar. Ve bu ehliyet olayında ben <clears throat> her şeyden önce özellikle kültür dersi verilmesini isterim. Saygı dersi verilmesini isterim. Yani her şey var madem bu da olsun. Nedenini soracak olursanız her şeyden önce trafikte saygı denen bir şey yok bizde. Maalesef yok. Yani kültür ve saygı ikisi bir arada olduktan sonra inanın hiçbir şey olmaz. Özellikle trafikte kursta Ehliyet verirken özellikle diyorum. Yani çok güzel bir direksiyon eğitimi, çok güzel bir kültür eğitimi her şeyden önce vermeleri lazım ki yani bunu başarmaları lazım. Yoksa bu şekilde giderse çok canlar yanar. Şu anda maalesef ters yoldan geliyor. Bunu süren de hanımefendi.
Dönüşü olmayan hatalar yolu. Sabır, dikkat ve eğitimle birlikte yeneriz bu zorluğu.
Merhaba ablacığım. Ters yoldasınız. Evet. Ama maalesef tek yön burası. Evet. İyi günler. İşte gördüğünüz gibi yani bunlar kısa bir örnek. Yani biz şu anda sadece bir tur atıyoruz. Bir turun örneklerini sadece yani gösteriyoruz şu anda insanlara. İnsanlar yani bunu arabayı bir oyuncak yahut da bir taşıma aracı olarak görmüyorlar. Bir oyuncak, bir sürat makinesi. Herkes hep ben, hep ben bir sistemi var trafikte. Yani bu hep ben sistemini silin kafanızda. Madem geç kaldınız bir yere, yani maalesef yarım saatten bir şey olmaz. Yarım saat gecikin, bir saat gecikin ama sağlam gidin evinize, köyünüze.